Kanser hastalarına söylememeniz gerekenler. Saçların döküldü mü? Olsun. Kökü sende. Uzar. Tırnakların duruyor mu? Karardı mı? Aa, kirpiklerin kaşların dökülmemiş. Hiçbir kanser hastasına benzemiyorsun. Benim bir tanıdık vardı. Kızı memeKanseri oldu. Ne tedaviler, ameliyatlar, neler neler. Öldü. Grip gibi biliyor musun bu kanser artık? Herkeste var. Üzülme. Aa, bak sen seçilmiş bir insansın. Bütün günahların affoluyor. Ee, ne yapalım? Hepimiz seçilelim mi? Hepimiz aynı duyguları yaşayalım. Neler yaşıyoruz, neler çekiyoruz. Bir anlayın bakalım. Değil mi? Moral vermeyin. Böyle konuşmalar yapmayın. Geçmiş olsun deyin. Kenara çekilin. Teşekkürler.